Dostlar, arkadaşlar on yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. iki bin yirmi beşe otuz dokuz, hemen şöyle hızlıca bakalım. Arkadaşlar birisi herhalde okunmuş ekmeğe bastı diye düşünmemek de elde değil. Çünkü çok ciddi bir ceza kesilmiş. Bakın ne diyor? Suç duyurusu, idari para cezası ile diğer yaptırım ve tedbirler. Cenk Karşit, kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Adlı şahıs tarafından, bakın adlı şahıs tarafından Borsa İstanbul A Ş pay piyasasında gerçekleşen işleme ilgili olarak yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Şimdi ne yapmış bu arkadaş? Borsa İstanbul A Ş pay piyasasında gerçekleşen işlemler neden olan eylem bu. Ne demişler? Eylemin aykırılık teşkil ettiği düzenleme de piyasa bozucu eylemler tebliğinin yedinci maddesinin birinci fıkrası. Yani piyasayı bozmaya çalışmış. Arkadaşlar ne kadar bir ceza kesmişler? on sekiz milyon beş yüz beş bin arkadaşlar. üç milyondan yaklaşık altı tane ev parası Langırt diye geçmişler arkadaşlar. Hatta beş milyondan yaklaşık iki buçuk tane, şey üç buçuk tane ev parası arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim, demek ki bayağı bir şey yapmışlar ve hissenin adını vermemişler. Bakın burası önemli. Hissenin adını vermemişler. Hemen bakalım başka ne varmış. Invest A Z Yazılım Menkul Değerler A Ş hakkında, yatırım e, Menkul Değerler A Ş hakkında aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulamasına karar verilmiştir demiş. Emir iletimde müşterilere ilişkin numaraları kayıtların eksik ve hatalı tutulması üç milyon lira. Bunun dışında tebliğde belirtilen durumlarda kurumumuzda yapılması gereken şüpheli işlem bildiriminin yapılmaması üç milyon da burada arkadaşlar. Yani diyor ki sen diyor bilgi suistimali veya piyasa dolandırıcılığı suçları hakkında bildirim yükümlülüğü tebliğin altıncı maddesinin birinci fıkrası gereğince diyor üç milyon da buradan geçirdim diyor. Büyük ihtimal şununla ilgisi olabilir arkadaşlar. Yani bu arkadaş büyük ihtimal buradan işlem yapmıştır diye düşünüyorum ben. Ve bunun dışında arkadaşlar Gezinomi Seyahat Turizm A Ş hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir diyor. Burada da yönetimle ilgili yapılan bir durumla ilgili arkadaşlar şablonu kurtamamışlar yönetim kurulunda. altmış dokuz bin lira bir ceza kesmişler. İdari para cezası kime? Gezinomi Seyahat Turizm A Ş. Hayırlısı bakalım. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Bu arada yeni listede yayınlanacak. Yeni listeyi de arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.